Kanka sol oradan çok iyi girdiler ya.
Oy benim önüme iki kişi indi kanka. Ben de güzel girdim. Geri atmazsa atmadı. Ama silah vermedi.
Sende varsa silah eğer geleceğim yanına.
Yok kanka. Silah vermiyor.
Bu tam benim arkamda beni yumruklamaya çalışan bir tane şerefsiz var.
Pistol var gerçi. Aha. İki kişiymiş. Ay onu da onu düşürdü mü ben? Bak.
Geldim.
Aa evet headshotlamışım. Two tap attım adama. Helal.
Geldim geldim geldim. Uzun bir süre silah bulamadım ya.
Hadi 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 herkese vuralım, herkese vuralım.
I need a grip.
Oha. Oğlum yattı ve headshot'ı koydu bana.
Ne oldu lan?
Yok oldum. Ben de ona koydum gerçi. Tek atıyordu lan az daha.
Kit lazım mı?
Yok vardı. Arkadaşı da galiba şurada bir yerde ya.
Marked a location.
Onu avradını ne vurdu?
Kanka gözlerini kapat.
Gözüm kapalı. Şuradan ben bir loot'a devam ediyorum. Onun dışında
Şeyim ya.
al kanka.
Airdrop'u al, airdrop'u. Yelek lazım mı?
Ha.
Al at.
Aldım. Ee, bir de şunu alayım. Şunu şunu at. Şunu atma. Deney atacağız şunu. Let's go. Şu önümüz olabilir direkt.
Sıkmadım daha.
Sızayım mı arkalarına?
Kızabilirsin ya sanki. Sonunda başka bir daha var ama. Valla duymuyor diye biliyorum ama adı hayırlısı.
Motorciklet.
Ne oldu oğlum çocuğa? Yok oldu lan.
Çocuk yok oldu evet. Scope scope scope. Bu ne lan? Burada bir şey mi alınıyor bu kutulardan? Niye burada durdu bu? Yo. Araba araba araba.
Allah.
Kanka.
Kanka yok.
Ne?
Ne oldu?
Ölmesin ama hiç. Kanka bir yani kaç tane vurdum öldürmüyor bu silah. Bir canı olmalı yani.
Gelsene gelsene.
Hatta ölü olmalı şu anda da. Ben iyiyim şu an. Adamı vur.
Kaldırıyor herhalde ya, ben de rezdeyim. Görmüyor değil mi?
Bana değil değil mi? Yok.
Yok bu bana değildi.
Ya beni görmüyor da.
Beni görüyordu. Dur bekle, beni vuramaz şimdi.
Mübarek kaç tane vurdum çocuğa ya.
Soldan gidersek vurabilir ya.
Ee, şeyin var mı bomban?
Bomba vardı, attım. Molotofum varmış.
Bir tane flashladım, koşalım direkt üstlerine, kör olacaklar.
Oynadım.
Aynen kör.
Bir tanesi baygın. Çok güzel flash bu arada. Diğeri de baygın. E, senin üstün gelmiş.
Oynamışlar. Evet evet gördüm.
E, oyna oyna. Motorcikletin arka tarafında veya onun sonundaki yerde.
Hı hı. Gördüm gördüm gördüm.
Çok iyi. Daha bitmedi bu arada. Sen ne diyorsun? Oğlum elime smoke smoke hiçbir şey gelmiyor ya.
Torcikilette.
Etrafa atacağım, atamıyorum.
O ne? Heh.
Ben smoke çaktım etraf.
Kaldırmıştım kanka ben kalkanı buraya.
Kanka oraya bir tane kalkan kaldırsan ne olur? Etraf adam kaynıyor.
Red Dot Spor mu ya, ne bu?
Çocuklarda vardır ya illaki.
Abi ben şu silahı değiştirmek istiyorum bir de ya, bir saniye. Yeni silahla kanka az önce adama iki yüz tane falan vurdum, ölmedi. Bizim arabamız... Aa, araba geldi. Buggy geldi.
Allah. O hiç hoş olmadı ya. Bir tanesi baygındı ama diğeri indi. Öldü.
Lan diğeri düştü sandım ilk spreyde.
dört x var burada lazımsa.
Korktum. Lazım.
Arkalık da güzelmiş ha.
Kanka al hepsini al. Kanka alsana biraz daha al al. Al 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 al. Al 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 al. Drop'u nereye attı lan?
<laughs>
Drop'u da ben alayım gidip dur.
Ay o yakın attı. Gideriz.
Ha. Bizim araba şuradaydı.
Adamların bagıcı arkada kaldı ya.
Motor ciklet nasıl patlar?
Patlar. O ben direkt uçsam peki oraya ne olur? E, direkt uçsak ya.
Nasıl uçuyoruz? Aa, ama nasıl döneceğiz?
Gidilir gidilir.
Nasıl döneceğiz kanka? Gidilir de.
Böyle böyle böyle.
Lan nasıl döneceğiz? Dönmek. Hani oraya gittik, oradan geri döneceğiz ya.
Aa, tamam sen git, ben uçuyorum. <laughs> Kanka ben sadece gidişi düşündüm.
Niye konuşamıyorum? Tekrar küçülüyorum artık, yeter ya.
Söyleyeceğim sana. <laughs> Ben, ben sana orada ne olup ne bittiğini söyleyeceğim.
Kanka ben geldim bile.
Karşı tarafa atmış.
Kanka geldim.
<laughs>
<laughs> Kanka bizim bir araba vardı ya, hala var, tamam.
Kanka seni görüyorum şu anda. Evet sen gidiyorsun oraya.
<laughs> Allah Allah.
Çok yakınlaştın.
Kanka.
<laughs> Kanka çok az kaldı, sen neredeyse oradasın.
Gittim mi şu an? Neredeyim? Evet. Geldim kanka. Alıyor muyum?
Ee, e, gittin. Evet evet alıyorsun şu anda.
Aldım mı şu an?
Alıyorsun.
Tamam kanka, aldım galiba.
Kanka selamünaleyküm.
Tamam şimdi arabaya senin. Şimdi arabayla geri dön. Çok iyi oldu kanka uçman bu arada.
Süper.
Bayağı hızlı geldin.
<laughs> Kanka adam çatıya planör indirmiş.
Kanka,
Yani bak gerçekten neler yaşıyorlar kanka.
harbiden oğlum orası çok tehlikeli. Yani oraya kanka oraya onu indiren, aha, onu indiren her şeyi yapar kral.
Kanka yok bunu.
Ben sana söyleyeyim bak.
O bak çok değişik şeyler yaşıyorlar kanka.
Kanka o
Orada ezdi şu an. Şu an ezdi arkadaşını. Adamı ezdi, öldürüyor.
Bayıldı Gabriel.
Kanka hepsini nasıl alabiliyorsun ya? Kafayı yemek üzereyim.
Kanka son iti ben at ben atıyorum.
Kanka. <laughs> İnanılmaz ya. Kanka ben azalttım, vur.
<laughs>
Şuradan bir loot bakayım.
Kesin böyle ses yaparlardı değil mi şu ana kadar?
Kanka yok ya. Bunu nasıl indirmiş la buraya? Kanka galiba aküsü bitmiş. Bir şey olmuş ona.
<laughs> Dur ben anladım bunu.
Hadi uç oradan.
Lan bana güveniyor musun?
Hayır. Kanka adamın canını bir bıraktım. Gel vursana.
<laughs> Ayıp ediyorsun kanka.
Estağfurullah kanka, öyle şey mi olur? Hop. Ne oldu, kalkmıyor mu?
Oğlum. Kanka bir saniye sabır abi bu işler.
Yani kalkmıyor mu? Ha, oradan bak, şuradan şu delikten uç kanka, oradan
Kanka.
araba.
Ne oluyor kanka?
Ya. Yok niye ben kill alamıyorum bu maç ya? İzin vermiyor kimse benim kill almama. Heh, gel öyle gel. Gel gel. Ee, kanka bir canı var, vur bunu.
Kanka yok ya, Beril de oradan oraya zor, zor oldu.
Kanlar, vahşet. Kanka bizim şeye gittiler. Bug yapmış ölmüyor adam. Nasıl yani? Herkes bug yapmış ölmüyor diyor.
Aynen öyle dedi.
Gitmeyin diyorlar. Nasıl ya?
Ya yok öyle bir şey abi ya.
Arabayı patlatırız.
Yok öyle bir şey. Bug yapmış ne demek ya? Bu oyunda bug olsaydı insanlar bu oyunu niye oynasın?
Yani salak mı oğlum bu kadar insan?
Aynen.
Chat.
Kanka bug'ı, bug'ı değil de buggy kanka buggy.
Bug'ı. Bug'ı bug'ı bug'ı.
Kanka bir tane de drop ben alayım ya.
Al kanka.
Tamam.
Kanka almadığım bir drop'umuz kaldı, onu da al ya. Al al, yok ya, al drop drop. Kanka uçan Tesla.
Sol tarafı motor ciklet durmuş. Üçlü motor.
Motor ciklet durmuş. İnşallah kanka.
Aa evet evet adam var adam var adam var. Üç katlının en üstünde.
Hmm, gördüm. Bende hala Red Dot mu var? Yo, dört.
Neredeyken bir tane daha vurdum. O hemen onun alt katında bir tane daha var. Üçlü motorları var.
Motor ciklette. Tamam.
Kaldıracak sanırım kanka. Üç olabilirler ya.
Kankam ben de kaldıracağım şimdi.
Kanka ben de kaldırdım.
Çok iyi, geliyorum.
Hepsi mi öldü lan? Ne oldu?
Yok yok, en üstte bir tane daha var. Şu an öldü.
Helal. Araç mı ne? Duruyorlar mı? Ha gördüm.
Solda solda sol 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 sol.
Gördüm gördüm. Duymuyorlar kanka, duymuyorlar.
Uçuyor kanka adam. Bu ne ya? Soldan bomba bomba.
Buradalar.
Ha burada.
Buradalardı zaten.
Ha yok, sağda da var bak sağda. Neyse tamam, bunları vuralım ilk önce.
Suprasyonum olsa keşke.
Ben oynadım. Öldü mü direkt? Bak sağda buggy, buggy manya geliyor.
Evet evet.
Abi ben görmüyorum ya.
Bug yapmışlar kanka.
Nasıl yani kanka?
Öldü biri.
Niye de nak oldu?
Yatın lan aşağı şerefsiz gavatlar. Kanka nasıl biliyor musun? Gördün değil mi?
Nasıl? Ya uçuyordu bir tanesi ama.
<laughs> Evet kanka, ikisi de uçuyordu. Oha o ne oğlum? Ama vuruluyorlar chat, niye gitme diyorsunuz?
Ya kanka dur.
Vurulduğu sürece
Ay gördüm, yüz yetmiş beş.
Enemies ahead!
Öldü öldü.
arkadaşlar vurulduğu sürece hiçbir bug bize işlemez.
Kanka şunu yapmadan ölmeyelim, gel gel.
Kankam neyi yapacağız yine ya?
A- Allah aşkına bu, bu bir de iki kişilik.
Kankam ne yapacağız, ne yapacağız?
Gel gel.
Ya sen niye oğlum az önce uçmadın mı sen?
Yetmiyordu kanka, yetmiyor.
E hadi girek. Nasıl döneceğiz gittiğimiz yerden?
üç, iki, bir. Oğlum dur lan, ben almadın.
Gel. <laughs> Ben almadın.
Abi birleşti.
E
Ya, tek başına gidiyor.
ne oldu? Gel.
Ne oldu lan? Ha. Dur bekle. Ha.
Oldu mu kanka?
On anka oldu ya.
E niye bastın oğlum?
Ben basmadım oğlum, sen bastın.
Hayır ben de bastım. Oha Groza sıkabiliyor muyum?
E yine bi- bizim arabaya inebiliriz ya.
Güvenli bölge. Aha drop'a doğru gidiyorum kanka.
Kanka drop'a nasıl gideceğim Allah'ını seversen.
Giderim giderim.
Arabasız kalacağız, oyun boyu koşacağız.
Evet. Senin yüzünden.
<laughs> Ya kanka normal arabamıza inebilirdik.
Kanka kanka senin yüzünden.
<laughs> Oha çok iyi uçuyorsun bu arada. O ne?
Evet. Oğlum dedim ya. Yalan mı söyleyeceğim lan? Kaç yaşında adamım?
Oğlum ne bileyim.
Geldim elli beş yaşına. Yalan mı söyleyeceğim? Bak direkt drop'tayım şu an.
Oha.
Selamun aleyküm. Bir anda kondum.
Aleykümselam.
Buz M dördü yükselt. Abi buz M dört. Abi. Aha. Kanka.
Aha. Kanka bakmıyor yapmışlar peki.
Bak bak bunlar bak. Arabayı patlat. Arabayı patlat kanka. Arabayı patlat.
Kanka dur, patlatmaya çalışıyorum, uğraşıyorum.
Oğlum araba araba patladı. Bana mı demiyor la? Biz ne yaşıyoruz oğlum?
Yatın lan aşağı.
Ne yaşıyoruz oğlum?
Oğlum asıl bug'ı bunlar yapmış. Bu ne? Aa bu ne? Kanka diktim. Kanka kaldırdım. Kanka kaldırdım ben.
Kanka ne yapıyorsun şu an?
Böyle koyarlar işte. Böyle koyarlar.
<laughs>
Çakallara bak. Oğlum ölmüyorlar. Acaba biz patlattık da bir süre hala sıkabildiler. İnmeseler demek ki sonsuza kadar öyle sıkacaklar.
Abi ama sanki vuramıyorlar mıydı?
Aa.
Yoksa mermi yani vuramadılar mı?
Hayır benim cana bak. Beni, beni vurdular oğlum. Beni yok ettiler. Vay anasını. G G's.
Selamlar. Şu an çıkmış.